Açgözlü bir adam küçük bir kuş yakalamış. Kuş demiş ki, "Beni ne yapacaksın?" Adam cevap vermiş, "Seni kesip yiyeceğim." Kuş gülümsemiş, "Benim bir lokmacık etim ne karnını doyurur ne de bir derde deva olur. Ama beni bırakırsan sana üç önemli nasihatte bulunurum." Adam merakla sormuş, "Ne nasihatleriymiş bunlar?" Kuş demiş ki, "Birini elindeyken, ikincisini şu ağaca konunca, üçüncüsünü de karşı tepeye varınca söylerim." Adam kabul etmiş, "Peki, ilkini söyle bakalım." Kuş demiş, "Elinden çıkan şeyin hasretini çekme." Sonra uçmuş, yakındaki bir ağaca konmuş ve ikinci nasihatini söylemiş, "Olmayacak şeye inanma." Adam sabırsızlanmış, "Üçüncüsünü de söyle." Kuş gülerek karşı tepeye uçmuş ve oradan bağırmış. "Aa, sen ne ahmaksın, benim kursağımda ellişer gramlık iki tane inci vardı, beni kesseydin o incilere sahip olacaktın." Adam bu sözleri duyunca öfkeyle saçını başını yolmaya başlamış. "Eyvah, ne büyük kayıp ettim" diye dövünmüş. Sonra yalvarmış, "Ne olur, üçüncü nasihati de söyle, belki bunu unutmam." Kuş cevap vermiş, "Sen iki nasihatimi bile hemen unuttun. Birincisi, elden çıkana üzülme dedim. Beni bıraktığına pişman oldun. İkincisi, olmayacak şeye inanma dedim. Benim kursağımda inci olduğuna inandın. Şimdi üçüncüsünü söylesem ne faydası var? Ahmağa nasihat fayda etmez. Açgözlülük insanı kör ve sağır eder. Hakikati görmesine engel olur. Elden çıkana üzülme. Kaybettiklerine değil, elindekilere bak."